Peki imzanız olan bir tarif var mı?
Derim.
Gelecek planlarınız neler?
Dediğim gibi öncelikle ailemden ilham aldım.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz gastronomi ve video içerik üreticisi Andrea Bakkaloğlu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İçerik üretmeye nasıl başladınız? Önce hikayenin başından girelim hemen.
Tabii. 2017 yılından Facebook üzerinde Rețete Turcești, kendi dilimden, yani Türk yemek, Romanyalıyım.
Hı hı. Nerelisiniz bu arada? Romanyalısınız.
Evet. Türk yemek tarifleri isimlendirdim sayfam üzerinde hem fotoğraf olarak hem de yazı olarak tariflerimi insanlarla paylaşmaya başladım.
Hı hı. Hı hı. Aslında Facebook üzerinden başladı önce.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra pandemi döneminde sosyal medyanın ilgisini arttıkça benim yaptığım yemekleri de ilgisi artmaya başladı.
Hı hı.
Böylece ben de bu fırsatı değerlendirerek bu sefer video olarak tariflerimi izleyicilerimle paylaşmaya karar verdim ve çok başarılı bir dönem oldu benim için.
Hı hı. Peki hangi platformlarda içerik üretmeyi seviyorsunuz ve şu an nerede daha çok aktifsiniz?
En çok aktif olan platform Facebook.
Hı hı.
Fakat Instagram hesabım, YouTube hesabım ve TikTok hesabımla da paylaşıyorum.
Hı hı.
Düzenli olarak paylaşım yapıyorum.
Hı hı. Peki sosyal medyada belli bir başarıya ulaşmak için özellikle içerik üreticisi olarak nelerden faydalandınız? Yani nasıl bir yol izlediniz? Neler size yardımcı oldu?
Bana göre başarılı olmak için her ne işi yaparsan yap, öncelikle disiplin, disiplinli olmak gerekir.
Disiplin.
Daha sonra yaptığın işini sevgiyle yapman gerekiyor ve istikrarlı yapman gerekiyor.
Hı hı. Düzenli paylaşım çok önemli değil mi? Hı hı.
Tabii, tabii. Ben de bu yolları, bu stratejiyi kullanarak böyle devam ettim ve devam etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Peki yemek yapmaya nasıl başladınız?
Yemek yapmaya daha çok küçük yaşlardan beri başladım. 6-7 yaşlardayken annemin babamın yanında durmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Onlar yemek yaptıkları zamanlar ve onlar yaptıkları zaman ben de kendi tenceremle onlar ekledikleri ben de ekliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Böylece beni motive ederek ben de bu yola devam etmeye karar verdim.
Peki ilham aldığınız kişiler var mı? Anne babayla öğrenmeye başlamışsınız ama onun dışında içerik üretirken ya da yemek yaparken şunu çok izliyorum ya da bu kişiyi beğeniyorum dediğiniz birileri var mı?
Tabii ki var. Dediğim gibi öncelikle ailemden ilham aldım. Daha sonra takip ettiğim bir iki tane şefim var.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan ilham almaya çalışıyorum.
Hı hı.
Okuduğum kitaplardan, gastronomiyle ilgili kitaplardan, izlediğim programlardan hep bu süreç içerisinde ilham almaya
Çalışıyorsunuz.
çalışıyorum.
Peki imzanız olan bir tarif var mı çok sevilen takipçiler tarafından?
Var tabii. Aslında çok imzam olan tariflerim var. Fakat beni en gururlandıran hikayesi de böyle anlatayım size. Fransız pastacılık eğitimini bittikten sonra bir gün eve oturuyorum ve eşime dedim, sevgili Levent'ciğim, ben kursta öğrendiğim bütün bilgileri ve teknikleri kullanarak kendime özgün bir pasta yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ama aynı zamanda yaşadığım ve çok aşık olduğum şehri Bursa'nın temsil edecek bir çalışma yapmak istiyorum.
Hı hı.
Öylece de kestane şekline verip içinde kullandığım Bursa'nın kestanesini kullanarak kestane pastasını yaptım.
Hı hı. Ve ona da geri dönüşler herhalde çok iyi oldu, değil mi?
Evet.
Peki şöyle bir şey de sorayım. Siz aslında bu işi hani anne babadan öğrenerek başladınız.
Evet.
Sonra sosyal medya. Bu arada mesela pastacılık eğitimi aldım dediniz. Onun dışında başka eğitimler aldınız mı?
Tabii online olarak eğitimler aldım. Dünya mutfağıyla ilgili eğitimler aldım. MasterChef'le ilgili eğitimler aldım. Ve daha çok sektörlerden gastronomi ile ilgili konu eğitimler aldım.
Hı hı. Hı hı. Peki birlikte çalışmak istediğiniz bir şef var mıdır?
Olmaz mı? Tabii ki de var.
Kim?
Şimdi Romanya'dan başlamam gerekirse çok takip ettiğim, takdir ettiğim çalışma şekliyle kullandığı teknikleri en uygun bana olan, en yakın hissettiğim Joseph Haddad şef var.
Hı hı.
Aslında Romanyalı bir şef değil ama onu çok beğeniyorum.
Orada biliniyor. Hı hı.
Türkiye'den bahsedersek bana göre en disiplinli, en çalışkan ve hem dünya mutfağıyla hem Türk mutfağıyla ilgili en başarılı olan Mehmet Yalçınkaya şefi var.
Hı hı. Mehmet Yalçınkaya.
Onlar
Düşünüyor musunuz yarışmaya katılmayı? Hemen onu soracaktım. Ya da katıldınız mı?
katıldım. <laughs> Yani başvurdum daha doğrusu.
Evet. Ne oldu? Hı hı.
Fakat herhalde biraz geç kaldım.
Hı hı.
O yüzden bir geri dönüş olmadı.
O zaman seneye inşallah.
Hem Romanya'da katıldım hem buraya.
Hı hı. Burada katıldınız.
Evet.
İnşallah seneye sizi de orada göreceğiz diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Peki biraz da kitaplardan bahsedelim. Yemek kitapları hakkında neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki de. Son 1,5 yıl içerisinde toplamda 7 adet kitap yazdım.
Çok güzel.
Onların içerisinde Türkiye'de tanınan, yapılan ve başarılı olan en iyi yemek tariflerini sunmaya çalıştım.
Hı hı.
Öncelikle 5 kitabı yazdım.
Hı hı.
Bunları da kategori olarak ayarlamaya çalıştım.
Hı hı.
Ki böyle bir tarif yapmak istedikleri zaman çok kolaylıkla bulabilecekleri.
Bulabilsinler diye anladım.
Evet. Altıncı kitap ise bazı araştırmalar yaparak ve bana göre Türkiye'nin en meşhur 10 ana yemek olarak kendimce düşündüm. 10 kitap içeriyor, 10 tarif içeriyor.
Hı hı. 10 tarif içeriyor.
Onun yanı sıra 10 tarifte balık eklemek istedim.
Aa, çok güzel.
Çünkü bana göre çok sağlıklı ve tüketilmesi gereken bir ürün.
Kesinlikle ve Türkiye'ye de özgü bir şey.
Evet. Yedinci kitap ise benim için en özel kitabım.
Hı hı.
Çünkü çocuklarımla birlikte yaptığım bir çalışmam. Dedim ki neden olmasın?
Ne güzel.
Hem çocuklarıma miras kalacak. Ben çocuklarımla çok zaman geçiriyoruz mutfakta.
Evet, o çok güzel bir şey.
Daha evet, evet.
Anne, baba ve çocuklar arasında da bağ kuran bir şey olduğu için.
Daha bebekliklerinden beri bir kolumda çocuk, bir kolumla da yemek yapıyordum.
Hı hı.
Hep öğretiyordum baharatları, kokusunu, her şeyini öğretmeye çalıştım.
Ne güzel.
Ve özel benim için çünkü duygularımı burada ifade ettim ve içimden nasıl geldiyse öyle yazdım.
Öyle yani.
Editörlüğe bile göndermek istemedim. Sadece yazdım, baskıya gönderdim ve böyle.
Süper. Şahaneymiş. Çok da güzel kitaplar belli hepsinden. Peki gelecek planlarınız neler?
Teşekkür ederim.
Şu an böyle önümde şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum dediğiniz şeyler var mı?
Var tabii. Öncelik benim için Türkiye'nin turizm, gastronomi turizmini önemlidir.
Hı hı.
Evet, geliştirmek istiyorum kendi çabamla.
Geliştirmek değil mi?
Şimdi 81 ilinden, Türkiye'nin ilinden 81 en meşhur yemeği bulup hatta yerinde onu tatmak ve o ilin en gezilecek ve en görülmesi gereken yerleri gezmek, böyle izleyicilerimle paylaşmak istiyorum ve kendi mutfağımda.
Bunu güzel bir, evet aslında bir YouTube programı ya da şey haline getirilebilir.
Evet. Daha sonra onları kağıda dökmek istiyorum ve okuyuculara sunmak istiyorum.
Gayet de güzel. İnşallah. Bu işten profesyonel olarak gelir elde ediyor musunuz? Ne kadar zamandır ediyorsunuz ya da öyle sorayım.
Ediyorum tabii ki de.
Hı hı.
Şimdi ürettiğim içeriklerden sosyal ağları bana reklam ekleyerek oradan bir gelir elde edebiliyorum.
Hı hı. Zaten video içerik üreticisi olmak demek bu profesyonel bir meslek artık dediğiniz gibi gayet disiplinli yapılırsa.
Evet. Evet. Yani evet, evet bugünlerde öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Kitaplar da çok güzel gözüküyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnceleyeceğim ben de. Sağ olun. Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.